Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmadan çıkmayın. Çünkü videolarımızı izleyenlerin yüzde sekseni abone olmadan e, izleyip çıkanlar. Lütfen, çünkü biz de bir emek harcıyoruz. E, abone olmadan çıkmayın. Beğeni, yorum yaparsanız da seviniriz ki bizim de emeğimiz boşa gitmesin. Ee, arkadaşlar bugünkü konumuz tavuklara, yani hindimiz kazımız da var, tek tavuk demeyelim. Ee, solucan ziyafeti çekiyoruz bugün. Solucanın da birçok faydaları var. Vitamin, resmen vitamin deposu tavuklara. Bakın eşim bugün e, biz demiştim size bahçeyi böldük diye böyle. Yarısı bizim oldu. Yarısı tavukların. Yeşillik verdim bu arada. Lahana, pırasa ne varsa. Çünkü kış şimdi daha bir ihtiyaçları var. Vücut dirençlerinin güçlü olması lazım, bağışıklık sistemlerinin. E, tabii Pamuk da sahibinin kucağında şu an. Solucan yemiyor hanımefendi. Hani biliyorsunuz e, tavuk bezi yapmıştık kendi tasarımımız Pamuk'a. Evde yaşamıştı. Neredeyse geçen kış evde yaşadı. Bu kış dışarı bahçeye getirdik. Çünkü horozu var. Horozu tek kalıyor. Cinsi çoğalamazdı. İki tane yavrusu vardı hatta biliyorsunuz. Sansar yedi. E, tavukları nasıl sansardan koruruz videomuz da var bu arada, biliyorsunuzdur. Pamuk Hanım'ın keyfi iyi. Büşra'yı biliyor. Pamuk merhaba de. Evde yaşadı. Çok evcil o yüzden. Şimdi arkadaşlar bakın. Eşim burayı e, eşim burayı şimdi e, belliyor. Başka bir deyimle kazıyor. Yani buraya ben e, birçok şey ekeceğim. Maydanoz, marul, yeşil soğan, roka tohumlarını ekeceğim. İnşallah onları da çekeriz. Hem e, toprağımızı kazarken tavuklarımızı solucanlardan vitamin almış oluyorlar. Bakın şu sarı tavuk özellikle acayip derecede yiyor. Niyazi pek tenezzül etmiyor solucanı ama şu çok güzel yiyor. Bakın. Şu, e, bakın eşimin yanında solucan çıksın diye adeta bekliyorlar. E, bu bölüme böyle arkadaşlar işte dediğim gibi boydan boya şey ekeceğiz. Şuraya lahana fidesi ektim ama bilmiyorum olacak mı? E, burada biliyorsunuz ıvır zıvır koymak için şey yaptık. Daha camlarını taktıramadık ama kullanmadığımız eşyalarımızı koyuyoruz. Şöyle. Bu da Pamuğun eşi. Buna isim koymuşlardı ama unuttum ben.
Böyle herkes de bir solucan derdi. Arkadaşlar bahçesi olanlar gerçekten e, tavuklara böyle bellerken çıkarın dışarı, solucan yesinler. Solucan faydalı tavuklar için. Tabii solucan deyince bize çok kötü gelebilir ama tavuklar için paha biçilmez bir e, ziyafet solucan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşimin e, hemen e, orada şeyini bekliyorlar. Kassa da çıksa diye, hatta şu sarı Orpington'umuz elinden gelse o da kazacak. Bu arada arkadaşlar takipçilerimizden Meryem Akın arkadaşımıza sevgilerimizi iletiyoruz. Ee, bizi bu özel nedenlerden dolayı bir süre video çekemedik. Ee, hiç yalnız bırakmadı. Hep yazdı. Onun gibi birkaç arkadaşımız daha var. Ee, hepsine sevgilerimizi iletiyoruz. Ayrıca Meryem Akın'a, Büşra Nur ve Beyza Nur ablasında özel selamı var. Ee, kendisi kuş oyuncakları videosu çekmemizi istedi ama biz muhabbet kuşumuzun birini kaybettiğimiz için ablalar şu aralar e, kuş videosu falan çekmek istemiyor ama onun için illa çekeceğiz. Ve bunu isteyen diğer takipçilerimiz için e, buradan tüm takipçilerimize sevgiler, selamlar. Bizi bu uzun sürede hani iki ayda bir video çekemiyoruz ama yine de hiç yalnız bırakmadılar. Hep yazıyorlar ama Meryem Akın'a daha çok sık yazanlardan sevgiler diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bir e, protein deposu solucanlar. <laughs> Bakın nasıl yiyor. Afiyet olsun diyoruz Orpington'umuza. E, bu bize yumurta olarak geri dönecek.
Afiyet olsun. <laughs>
E, düşünmesi kötü gibi olabiliyor ama çok vitaminli,
Çekti. Bunun sesini nasıl keseceğim konuşabilir.
proteinli bir yumurta gelecek bize. E, yeşillik de koyuyoruz ara ara.
Ben yeniden ses yapacağım solucanlarla ilgili.
Hani benim bahçemde çok ot bitemiyor onların sayesinde ama lahana falan ektiğim zaman e, en azından lahananın yapraklarını koparır, önlerine koyarım diye düşünüyorum. Bir yeşillik olur. Tam bir gezen tavuk gibi olmuyorlar yani burada arkadaşlar.
Yüzünü dönder.
Az aşağıya.
Yeni kestim.
Bakın Pamuk da halinden memnun, ablasının kucağında çok mutlu. Evet. Muhabbet kuşumuzu da bugün bahçeye çıkardık. Sesi de geliyordur sizlere. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bakın şöyle bahçemizi de komple çekeceğim. Bura komşunun bahçesi. Bayağı bir şeyler ekmiş o. Evet, e, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle size son kez bahçemizi çekip veda edeceğim.
Arkadaşlarımız, e, arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beğendiğiniz videolarımızı arkadaşlarınızla ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız seviniriz. Çünkü kanalımızı e, yeni büyütüyoruz. Hep beraber büyüteceğiz. Yeni daha kanalımız. Hedefimize hep beraber ulaşalım. Ayrıca kümes hayvanları ya da başka konularda video çekmemizi isterseniz yorumlara da yazabilirsiniz. Pamuk Hanım. Bu da Pamuk Hanım. Evet, Pamuk'la, Niyazi ile ve hindimizle. Hindimizin ismi yok. Ona da isim koyabilirsiniz. Dişi hindimiz. Size veda ediyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.